Bugün İzmir'in Kurtuluşunun 103. Yıl dönümü arkadaşlar. 26 Ağustos'ta başlayan Büyük Taarruz Harekatı sonucu hani şu ilk hedefiniz Akdeniz diyen Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk ordusu İzmir'i 9 Eylül 1922'de Yunan işgalinden kurtarmıştır. Ve bugün 103. yılını kutluyoruz. Hayırlı olsun, kutlu olsun. İzmir'e gavur diyen, keşke Yunan galip gelseydi diyen zihniyete de mesajımız olsun. Yüce Türk milleti ve Atatürk ruhu sizleri üzmeye devam edecektir. Belki de birçok yüzyıl daha üzmeye devam edecek. İçimizdeki işgal kuvvetlerinin işbirlikçileri de son zamanlarını yaşıyor diye düşünüyoruz. Kurtulmaya çok az kaldı diye düşünüyoruz arkadaşlar. Siz bizi takip etmeye devam edin lütfen. Biz de sizler için yayınlarımızı devam ettirelim. Çok daha geniş açıklamaları YouTube kanalımda bulacaksınız arkadaşlar. Evet, İzmir'in kurtuluşu kutlu olsun. Yüce Türk milleti her zaman, her daim mutlu olsun. Selamlar, saygılar.